Eve dönemedim ama bulur o beni.
Ben döndüm. Yavaş yavaş. Aa!
Bana acımadı ama
Keyfim de gayet yerinde ancak.
sever o beni.
Dursun bakalım bizlere. Aa! Rahatsızlık vermemiştir umarım, özür dilerim. Devam edelim haydi. Tek vuruşta bizleri yenecektir ancak deneyelim bakalım. Bir de hava kalıcıysa yavaş yavaş da hava kılıcı olsun.
Bro, my boy is proposing. They grow so fast. Jacob, didn't I tell you to get the?
Eyvah. <laughs> Belki bizler de bir gün bu kadar kuvvetli bir karakter oluşturabiliriz. Haydi bakalım. Hop. Eyvah eyvah. Çok şanssızlık. Gelecek hafta telafi ederiz, söz veriyorum.
11 gün oldu dünlü editi yetmezliğinden ölmek üzereyim.
Ufak tefek demeden yaptığımız editlerimiz ileride bize video olarak geri dönecek arkadaşlar.
Almanya'dan bir envanter kask getiriyorum kardeşlik, bu gerçekten çok değerli bir ödül.
Burada kurbağalardan miğfer düşürmek istiyorum. Bizlere yan getiriş de sağlayacaktır tabii.
Niye son?
Bu kalabalık yapmak amacıyla söylemedim. Lütfen öyle algılamayın ancak.
Bereket verse 10K izlenir mi?
Sanmam.
Sen şizofrensin kardeşlik, eyvah eyvah.
Öptüğüm kulaklarından.
Ben artık üzülüyorum. Siz gerçekten videomuzu beğenin, abone olun, katıl butonum aktif. İyi bakın kendinize. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Ne diyeyim ki?